Eğer ülkeyi yönetenler bu haksızlıkta ısrar ediyorsa, inat ediyorsa sivil toplumun da kendisi için çok çaba sarf etmiş bir kişi adına bu benzer bir şekilde inat etmesi gerekiyor, ısrar etmesi gerekiyor. Dolayısıyla benim elimden gelen bu 1400 günde 5 yayın yapmışım. ...altıncı yayını yapmak ve bunları tekrar tekrar bu yapıların haksızlık olduğunu... ...Osman Kavala olayının o malum bilinen Türkiye'de hiçbir iyilik cezasız kalmaz... ...gibi o kötü e, yerleşik e, durumun bir kanıtı olduğunu ısrarla tekrarlamaktan başka yapabileceğimiz şu anda benim en azından yapabileceğim bir şey yok ama bunu ısrarla söylemek lazım. İlle de ille de bu konuda ısrar etmek lazım. Tabii ki Türkiye'de tek e, hukuksuzluktan muzdarip olan, bunun mağduriyetini yaşayan tek kişi Osman Kavala değil ama Osman Kavala üzerinden Türkiye'deki hukuksuzlukların hepsine birden karşı çıkma imkanımız var, fırsatımız var. Bu fırsatı kaçırmamamız gerekiyor.